Petchef'ten selamlar, sevgiler. Ben Şef Rafet İnce. Bugün neredeyiz? Mehmet Bey'deyiz. Bakalım Mehmet Bey ve Patili dostu bize ne sürprizler hazırladı? Hadi gidelim bakalım. Efendim şimdi Mehmet Bey'e geldik. Bakalım bizi kimler karşılayacak? İçeriden çok güzel kokular geliyor. Aynı zamanda güzel bir ses geldi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Kim gelmiş? Rafet Şef mi gelmiş? Rafet Şef mi gelmiş? Efendim hazırsak girelim içeri. Efendim Pet Chef ailesi bugün nerede? Tabii ki Mehmet Bey ve Fatma Hanım'dayız. Efendim sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Mehmet Fatih Yazıcı. 4 yıldır Tuzla'da oturuyoruz. 4 yıl önce evlendik.
Güzel.
Bir kızımızı sahiplendik. 2 tane de kedimiz var. Sizle de yaklaşık 2 sene önce falan tanıştık. Mama markanızla. Gayet memnunuz o günden beri.
Evet.
Kızımız da çok memnun. O bizi yönlendiriyor zaten. Bütün somonlu, hindili hepsini seviyoruz.
Ördekli.
Gayet de keyifli kullanıyoruz.
Fatma Hanım sizi tanıyorum.
Merhabalar bu arada. İsmim Fatma Nur. 4 yıldır evet evliyiz. 4 yılda kızımız var. 4 yaşında. Sizinle de 2 yıldır eşim de söylediği gibi. Çok mutlu bir şekilde besleniyoruz.
Nasıl başladınız bizimle?
Şöyle 4 yıldır yani her hayvan sahibi gibi birçok mama markası denedik. Birçok mama çeşidi denedik. Genelde köpekler hep sıkılır ya mamadan.
Evet.
Sonra Petchef'e geçtik. Asla 2-2,5 yıldır yani 24 saat versek 24 saat beslenebilir yani o şekilde. Zaten biz bile verirken o kokudan bizim bile iştahımız açılıyor zaten.
Siz de yiyebilirsiniz bu arada.
Evet, zaten Instagram story.
Kesinlikle evet. <chuckles> Ben bir kere denedim zaten, köfte yaptım.
Öyle mi?
Çok güzel oldu.
İki de yumurta kır, bir ekmek banalım yani.
<chuckles> Aynen.
Evet, çok güzel.
Peki raw mu besliyoruz, natürel mi?
Raw
Biz raw
Kesinlikle.
besliyoruz
besliyoruz.
Raw, çiğ beslenme.
kesinlikle.
Evet, naturalden çok şey yapmıyoruz.
Çünkü natürelde işlem gördüğü için yani hiç gerek görmüyoruz.
Hı.
Direkt çiğ bir şekilde hem su oranı olarak onu daha besleyici yapıyor. Hem daha lezzetli kesinlikle. Yani bilmiyorum, köpeğimizin konforu bizim konforumuz kesinlikle. Onun mutluluğu bizim mutluluğumuz.
Evet.
Ne güzel.
Çok mutluyuz.
Peki Ceku'ya bugün ne hazırladınız? Hep ben mi hazırlayacağım canım?
<chuckles> Bugün biz genelde hep karışık alıyoruz.
<laughs> Biraz da aileler hazırlasın değil mi?
Hindi, ördek, evet,
Döngüsel.
Somon, kuzu.
kuzu et, evet kuzuyu da çok seviyor. Bugün hindi açmıştık.
Evet.
Hindi vereceğiz.
O bol protein, bol çinko, demir, fosfor.
Evet. Evet aşkım. Ama hepsini çok seviyor. Somonu da çok seviyor.
Evet, hepsini çok iyi. Evet.
Somonu daha bir iştahlı zaten.
Peki soğuk sıkım somon yağı kullanıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Muhteşem.
Şey de vardı.
Kesinlikle.
Yaptığınız Hindistan cevizi, yumurta kabuğu tozu ve bir ürününüz daha vardı.
Hindistan cevizi yağı.
Özel yaptığınız tatlı hani
Ha, panna cotta.
Meyve, panna cotta, evet.
evet.
Panna cotta.
Panna cotta, evet.
Şimdi
Evet, onu da çok seviyor.
Frozen gibi.
yaz geliyor. Panna cotta ve smoothie'lerde çıkıyor artık.
Evet.
Ben onu buzlukta donduruyorum böyle, dondurma gibi veriyorum.
Evet, çok seviyorum.
Muhteşem.
Çok seviyor aşkım.
Peki şefim diyebilir miyim size? Ya ben şef olarak Fabrikada üretiyorum ama şimdi böyle güzel bir ailenin evine gelmişken evin şefinden ne yiyecek bugün?
Bu arada şefim ben aşçılık okudum.
Evet.
Aa!
Evet.
Aa!
Evet. <chuckles> Usta'da aşçılık okudum.
Neresi?
Evet, mezun oldum.
Aa, süper.
Şimdi stajı bekliyorum. O yüzden benim biraz daha ilgi alanım olduğu için çok daha keyifli oluyor.
Abi bir eve gelip de bir şefle karşılaşmak böyle bir şey.
<chuckles> Kesinlikle ya.
Tebrik ederim. Peki bölüm aşçılık, pastacılık mı?
Çok Aşçılık. Uzun dönem aşçılık aldım.
Aşçılık.
Dünya mutfağı.
Yandık yani. Dzeko'nun yemekleri bundan sonra şefimle.
<chuckles>
<laughs> Peki mutfağa geçelim mi?
Geçelim.
Hadi bakalım.
Geçelim şef. Gidelim mi mutfağa aşkım? Acıktık değil mi? Hadi kalk bakalım.
Hadi hadi.
Hadi bebeğim. Somonlu denemiştim. Bu daha böyle tatlı gibi, çok güzel. Biraz şeker, muz.
Muz, yer fıstığı, elma suyu.
Çok güzel. Şimdi kızıma mama hazırladım. Kendime ne şekilde özenle tabak hazırlıyorsam kızıma da aynı şekilde hazırladım. Şu şekilde. Çok da lezzetli kokuyor. Hindili. Şimdi köpeğimizi doyuralım. Hadi kızım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Afiyet olsun aşkım.
Afiyet olsun kızım.
Bitti mi? Daha versem daha da yer gerçi. Genelde 5 dakikada mama yiyorsak 5 dakikada böyle dibini yalamakla geçiyor vaktimiz.
Evet.
Çok lezzetli değil mi aşkım?
Devamı gelsin mi kızım?
Devam gelirse asla bitmez bu arada.
<laughs> Her zaman.
Asla bitmez.
Kenara düşmüş parçacıkları da yedik.
Afiyet olsun aşkım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun kızım.
Bulaşık yıkama derdi olmuyor bu şekilde. <chuckles> Gördüğünüz gibi tertemiz. Değil mi bebeğim? Değil mi aşkım? Çak bakalım. Çak. Aferin.
Evet şefim, elinize sağlık. Mideye indirdi.
Evet, doyduk bugün. Her şey harika. Zaten onun mutluluğu dediğim gibi bizim mutluluğumuz. Ya Pet Chef'in bizim evimizdeki önemi çok büyük kesinlikle. Dzeko'nun sağlığı öncelikle zaten.
Bir de, Ceku'da genelde bazı ırklarda olduğu gibi kalça displazisi var. Biz o yüzden beslenmesine ve böyle, enerjisine, işte, hareketlerine falan kilosuna çok dikkat ediyoruz. Ya, bizim için kesinlikle PetChef çok büyük bir iyi ki yani.
Çok teşekkür ederim. Peki bu eklem patella bu problemi için yumurta kabuğu tozu kullanıyor musunuz?
Kesinlikle. Sizin önerinizle zaten biz de başladık. <chuckles> Mamasına böyle bir çay kaşığı öğünlerinde söylemiştiniz zaten şef.
Evet. Hı. Çok güzel.
Diş sağlığı.
Yani genel olarak ürünlerinizin hiçbiri böyle boşuna yapılmış ürünler değil. Hep bir evcil hayvanların sağlığına yönelik olduğu için güzel oluyor. Yumurta kabuğu tozu, diğer ürünleriniz hepsi gayet kaliteli.
Evet.
Ben mesela kuru mama kullanan bir sahip olduğum için şöyle söyleyebilirim. Mesela diş olarak problemleri çok oluyordu Ceku'nun.
Kesin.
O problemi tamamen kalktı mesela.
Sindirimi de çok etkiliyordu.
Evet.
Yani, böyle, şey, amaca yönelik değil de sadece böyle bir midesine bir şey girsin ve boşaltım yapsın. Sadece o, bir anlamı yok yediğinin aslında. Ama PetChef'te yiyor, o kadar vücudu böyle sistematik ki aslında o konforu zaten biz bile yaşıyoruz. Kaka saati belli, beslenme saati belli, tüyleri zaten direkt parlıyor. Bilmiyorum diş sağlığı aynı şekilde, her şeyi harika.
Kakaya siz mi çıkartıyorsunuz?
Beraber çıkartıyoruz genelde.
Kim o zaman müsaitse.
Evet, kim müsaitse.
Sıçan kaka posası nasıl mide emilimi yani bu az mı çok mu?
Ya genelde daha çok az oluyor. Yani normale göre evet parlak ve daha kaliteli gözüküyor yani en azından.
Çok parlak. Kuru mama kullandığımız dönemler de olmuştu yıllar önce, size geçmeden önce. Böyle çok parça parça ve çok zor çıkarıyordu. Gerçekten o kadar böyle bizim için sıkıntı ki ve onun ne kadar böyle zor kaka yapması bizim için çok büyük bir sıkıntı. Böyle Ceku'yu şimdi çıkardığımızda 5 dakikada kakasını yapar, çişini yapar. Onun dışında ondan sonra oynamaya başlarız. Çok keyifli yani her şey çok keyifli. O keyifli olunca biz de keyifli oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Elinize emeğinize sağlık.
Böyle bir markayla tanıştığımız için de gerçekten.
Sizin elinize sağlık şef. Gerçekten her şey bizim için çok harika.
Ben çok teşekkür ederim. Öyle güzel bir günde bizi misafir ettiğiniz için PetChef ailesi ve PetChef ekibi olarak biz size çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Güzel bir aileyle bugün baş başa hem biraz sohbet ettik hem Ceku'nun sağlığı üzerinde konuştuk. Genç bir şef kardeşimiz ona çok güzel bir hazırlık yaptı.
Evet.
Kurabiye, cips, hindili mama, üzerine biraz yumurta kabuğu.
Ben yerdim o tabağı. Şefim olmasak ben yerdim yani.
<laughs> Peki son sözlerinizi alalım.
<chuckles> Her şey için çok teşekkürler. Nice umarım böyle yıllarca evimizi şenlendirirsiniz. Sağlıklı bir şekilde köpeğimize güzel güzel mamalar yaparsınız. Her şey çok harika. Çok memnunuz. Ceku da çok mutlu.
Sağ olun. Evet.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Kızım mutlu olduğu için ayrıca mutluyum. Onun yüzü gülünce de hoşuma gidiyor yani.
Kesinlikle.
Kendisi sağlığı da iyi olunca bizim için önemli.
Bu arada gerçekten yüzü gülmek deyim olarak değil, yani gerçekten yüzü gülüyor ve biz gerçekten böyle içimiz eriyor yani.
Çocuklarda fark yok.
Hani her şey gerçekten bizim için çok güzel.
Yani mutfağın kapısında her zaman hazırlığını bekliyor.
Kesinlikle, evet, evet.
<laughs> Ne güzel.
<chuckles>
Efendim bugün böyle güzel bir aileyle birlikte olmaktan onur duydum, keyif duydum. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.